Merhaba arkadaşlar, Malamat Akademi'ye hoş geldiniz. Artık matematik problem olmaktan çıkıyor. YouTube kanallarını izlerken abone olmayı unutmuyorsunuz, yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Şimdiden çok teşekkür ederiz. Bugünkü konumuz bölme bölünebilme. Haydi başlayalım. Bölme bölünebilmede bir A bölümü vermiş, B'ye bölünmüş, C bölüm olarak elde edilmiş, K da kalan olarak elde edilmiş. Burada bizim için kısas olan şey şuradaki kalan sayısı. Kalan sayısı bizim için niye önemlidir? Kalan her zaman bölen sayısından küçük olmak zorunda. Aynı zamanda kalan bölenden küçük ve kalan bölümden de küçük ise arkadaşlar, bakın burada biz not almışız. Kalanla küçük olduklarından dolayı onlar bölümle bölen yer değiştirecektir. Yani ne demek istiyoruz? A bölü C, buraya B gelecek. Kalan sabit olacak. Bir denklem kurmuşuz bakın burada A'yı bulabilmek için. A sayısını bulmak için ne yapıyoruz? Bölenle bölümü çarpıyoruz. Kalanı üstüne ekliyoruz. Buradaki kalan C'den de küçük olduğu için çarpma işleminde yer değiştirme özelliği vardır biliyorsunuz. üç ile ikinin çarpımı ile iki ile üçün çarpımı birbirine eşittir neticede. Dolayısıyla yer değiştirebilmeniz için bunlar çarpım durumunda olması gerekiyor. Devam ediyoruz. Hemen bir örnekle pekiştirelim bunu. yüz yetmiş iki ifadesini sekize bölelim demiş. E bölelim o zaman. Kaç kere var on yedide sekiz? iki defa var. iki kere sekiz on altı. Kalan ne burada? bir. ikiyi aşağı indirdim. Bu sefer on ikide sekiz arayacağız. Kaç defa var? bir kere var. sekiz. Kalan ne? dört. Bakın dört sekizden küçük olduğu için artık dördün içinde sekiz arayamayacaksınız. Demek ki yüz yetmiş iki ifadesi denklem şeklinde yazacak olursak sekiz çarpı yirmi bir artı dört ile ne yapıyoruz? İfade ediyoruz. Bir de harfli ifadeler gelebilir. Şu yandaki işlemde olduğu gibi A B, A B, A B, A B, A şeklinde verilmiş ve bunun A B'ye bölünmesini istemiş. Onu da mavi renkle yapalım hemen arkadaşlar. Diyoruz ki A B'de A B bir kere var. A B kalan ne burada? sıfır. Şimdi bu A B ile benim işim bitti. Kim var bu sırada? A ifadesi var. A ifadesi içinde A B arayamazsınız. Çünkü A tek basamaklı bir sayı. Hemen B'yi aşağı indiriyorsunuz. B'yi aşağı indirdikten sonra kaç kere var diyorsunuz? Bir sıfır atıp bir kere var diyorsunuz. A B oluyor.
Çıkartıyorum sıfır. Bu A B ile benim işim bitti. Sırada A var. Bakıyorum buradaki A'ya. Bölünmüyor. B'yi aşağı indirdim. Buraya bir sıfır attım. A B'de A B bir kere var. A B kalan ne? sıfır. E bu A B ile de işimiz bitti. Sıradaki A'ya geliyorum. Bölünmediği için B'yi aşağı indirdim. Buraya bir sıfır attım ki basamak değerini kaybetmeyelim diye. Bunu yapıyoruz. Bir kere A B. A B kalan ne? sıfır. E bu A B ile de işimiz bitti. Kim kaldı? A kaldı. A bakıyorum. A'nın içerisinde ben A B arayamam. E ben aşağı indirdim ama basamak kaybımın yaşanmaması gerekiyor. O zaman bir sıfır atıyorum ve işlemimi tamamlıyorum. A sayısı benim kalanım oluyor. Buradaki ifade de bizim neyimiz oluyor? Bölümümüz olmuş oluyor. Evet, sıradaki örneğimiz bir A sayısının C türünden eşitini istemiş sizden. Çok basit bir soru. Denklem kuruyorsunuz hemen. Bu denklemleri sürekli kurun ki daha rahat görün. A sayısına ulaşabilmek için B artı üç ile dördü çarpmanız gerekiyor. Hemen üstüne kimi eklemeniz lazım? Kalanı eklemeniz lazım. Aynı şekilde B sayısı için de bunu yazacaksınız. B sayısı için de beş çarpı C artı dört diyeceksiniz. E şimdi burada neyi yapmanız lazım? Diyeceksiniz ki ben burada A sayısı B'ye bağlı, B sayısı C'ye bağlı. A'yı C'ye bağlayabilmem için B gördüğüm yere B'nin eşitini yazıyorum. Getiriyorum. A eşittir. B gördüğüm yere ne yazacakmışım arkadaşlar? beş C artı dört. Hemen yanında ne var? Artı üç var. Onu yazmayı unutma. Kuşluk yapma. Çarpı dört artı iki. Şimdi ne yapıyorsunuz? Önce parantez içi. Unutmuyorsunuz. beş C artı yedi çarpı dört artı iki. Şimdi nereye geldi? İşlem önceliği çarpma işleminde. Devam et. Çarp hemen hepsini. yirmi tane C artı dört kere yedi yirmi sekiz artı iki. Şimdi işlemlerini toparla artık. A sayısı eşittir yirmi C artı otuz ifadesini elde ettik. Bakın A'nın C türünden eşitini elde etmiş oldunuz. Bakın Furkan anladı, kafa sallıyor. Siz de kafa sallayın. Anladık hocam deyin. Devam ediyoruz. X bir doğal sayı olmak üzere. İfadede A'nın en büyük değerini sormuş size. Şimdi biz diyoruz ki A'ya ulaşabilmek için elli bir çarpı X artı X kare. Şimdi burada elli bir çarpı X artı X kare ifadesini elde ettiniz. A'yı da en büyük istiyorsunuz. A'yı en büyük yapabilmek için neye dikkat etmemiz gerekiyordu bizim? X kare ifadesinin yani kalan sayının her zaman elli birden küçük olması lazım. Yani bölen sayıdan küçük olması lazım demiştik. X'e değerler vereceksiniz. Örnek veriyorum. X ifadesine sekiz diyelim.
sekizin karesi bize neyi verecektir arkadaşlar? altmış dördü verecektir. Bakın altmış dört sayısı elli birden büyük bir sayıdır. Dolayısıyla bir kalan olamaz. Burayı ne yapıyorum? Eliyorum. Küçültelim. X ne olsun? yedi olsun. O zaman x kare ifadesi ne oldu? kırk dokuz oldu. Bakın elli birden küçük en büyük sayıyı elde ettiniz artık. O zaman A sayısında elli bir çarpı x yerine ne yazmışız? yedi yazmışız. Koydum. yedi artı x kare yerine ne yazmamız gerekiyor? kırk dokuz yazmamız gerekiyor. E, onu da yazdım. yedi kere bir yedi, yedi kere beş otuz beş artı kırk dokuz ifadesini elde ettiniz. yedi dokuz daha ne yapacak arkadaşlar? on altı elde var bir. beş dört daha dokuz bir elde on. dört e, üçün üstüne bir ekledik ne oldu? dört oldu. O da ne yaptı? dört yüz altı ifadesini elde ettik. A'nın en büyük alabileceği değer buymuş. Bundan daha büyük bir değer alamıyorsunuz. Çünkü niye? X sınırlı halde. A'nın alabileceği en büyük değerden bahsetmiş ama burada bir önceki sorudan farklı olarak A sayısı burada B'ye bağlı, B sayısı burada kime bağlı? Buradaki bölme işlemindeki dört sayısına bağlı. Yani diyorsunuz ki benim B'ye ulaşabilmek için öncelikle dört ile beşi çarpmam ve K sayısının üstüne eklemem lazım. Şimdi demek ki benim burada bulabilmem gereken en büyük en önemli şey K sayısını ne seçmem gerektiği. O zaman K sayısı için şöyle bir kuralımız vardı. Kalan bölen sayıdan küçük olmak zorunda. E o zaman söylediğini duyabiliyorum. Bak bu ne? üçtür. Çünkü en büyük alabileceğimiz bir tam sayı. Koy yerine B sayısı dört kere beş yirmi. K'ya biz ne dedik? üç dedik. O zaman yaz. B sayısı ne oldu? yirmi üç oldu. Bunu nerede kullanıyorsunuz? A sayısının denkleminde. A sayısı dört çarpı B artı on iki değil miydi? O zaman gel de ki B yerine ben ne yazmam gerekiyor? yirmi üç yazmam gerekiyor. Artı on iki sayısını üstüne de eklemem gerekiyor. E dört kere üç on iki, dört kere iki sekiz, bir de elde dokuz artı on iki eşittir. Ne oldu buradan bakın? yüz dört ifadesini elde ettik. A'nın alabileceği maksimum değer budur diyorsunuz. Devam edelim. Yine benzer bir soruyla devam ediyoruz ki daha güzel pekişsin. Bölme işlemlerine göre A'nın on beş ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi A sayısı eşittir beş çarpı C artı dört demekle ulaşabiliyoruz. Denklem kuracağız hemen burada. C sayısının denklemini kur. üç çarpı B artı yedi ifadesini yaz. Hemen ne yapıyoruz? on beş ile bölümünden diyor. E burada hocam hiç on beş yok. Bu on beşi nereden bulacağız? Şuradan bulacağız. Bakın burada bir C gördün. E burada da bir C gördün. C'nin burada da bir eşiti var. Götür bunu yerine yaz.
Yazarken neyi kullanmayı unutmuyorsunuz? Parantezleri yazmayı unutmuyorsunuz. Parantez açtım bakın. üç B artı yedi. Yanında ne var? Artı dört var. İşlem öncelikleri unutulmaz. Çarpma işlemi. Çarpma işlemini yolluyorsunuz. on beş tane B artı yedi kere beş otuz beş artı dört ifadesini gördüm. Bu neydi? A sayısıydı. Hemen bir renk değiştirelim. Kırmızıya geçelim. Şimdi burada A sayısı bakın okunuş şekli on beşin katından şunun ikisini topla otuz dokuz fazlaymış. Bak ne dediniz A sayısı için? on beşin katından otuz dokuz fazla. Demek ki on beş ve on beşin katı olduğu için onu elemeniz gerekiyor. Ne kaldı geriye? otuz dokuz kaldı. otuz dokuzda gel on beş sayısına böl. Oradan kalan nedir? Bunu bulman yeterli olacak. iki kere on beş otuz. Kalan ne oldu? dokuz. Demek ki A sayısının on beş ile bölümden kalan neymiş? dokuzmuş diyeceğiz. Evet, bölünebilme kuralları. Şimdi denklemleri kurduk, denklemleri öğrendik. Bölünebilme kurallarındaki denklem kurmayı. Şimdi burada ise bölünebilme kurallarını nasıl uygulayabileceğimizi göreceğiz. Şimdi iki ile bölünebilme, iki ile bölünebilme ne demektir? Birler basamağı çiftse o sayı tam bölünür ikiye. Yani örnek verecek olursak basitten yüz yirmi sekiz. Son birler basamağımız ne bizim burada? sekiz. ikinin katı olduğu için tam bölünür. Örnek veriyorum, yüz yirmi dokuz ifadesini gördünüz. dokuz sayısı bir tek sayıdır. iki nasıl bir sayı? Çift sayı. O zaman dokuzu siz ikiye böldüğünüz zaman dört kere iki sekizden kalan ne olacaktır? bir. Bakın dikkat edin, tek sayıdan çift sayı çıkarsa ne kalacaktır? Tek bir sayı kalması gerekecektir. Teklik ve çiftlik konusunda burada görmüş oluyorsunuz. üç ile bölünebilme neydi? üçün ve üçün katı olması lazım. Neyin? Verilen doğal sayının rakamları toplamının, değil mi? O zaman bir örnek verelim. Mesela yüz yirmi altı. Topla rakamlarını bir artı iki artı altı. E ne oldu bunun toplamı? dokuz. dokuz dediğimiz şey üçün katı değil mi? üçün katı. O zaman bu sayı tam bölünür diyorsunuz. Yani tam bölünür demek ne demek? Kalan sıfırdır demek. Değil mi? Ee, büyük bir sayı verelim. Mesela kafamıza göre bir doğal sayı yazalım. Rakamlar verelim. altı, sekiz, dokuz diyelim. beş diyelim, dört diyelim. Bir sürü basamaklı bir sayı oluşturalım. Şimdi burada şunu yapabilirsiniz. Hemen mavi bir e, renk seçelim. Diyelim ki böyle belki yirmi basamaklı, belki otuz basamaklı bir sayınız oldu diyelim. Eğer rakamları görüyorsanız burada şunu yapabilirsiniz. Mesela iki ile birin toplamı ne yapar? üç yapar. üçün katıdır, ele gitsin. Bakalım altı üçün katıdır, ele gitsin. dokuz üçün katıdır, ele gitsin. beş ile dördün toplamı ne yaptı? üçün katı. Onu da ele gitsin.
E beş ile dördün toplamı ne? dokuz. E onu da ele gitsin. Bakın elinizde ne kaldı? iki tane sekiz kaldı. iki sekizin toplamı ne yapar arkadaşlar? on altı yapar. E biz neye bölmemiz gerekiyor bu sayıyı? üçe bölmemiz gerekiyor. E böl üçe. beş kere üç on beş. Kalan ne? birdir. İlla bütün rakamları toplamamıza gerek yok. Geriye kalan iki rakamı toplayıp üçe böldüğünüz zaman onun neyini elde edeceksiniz? Kalanını elde edeceksiniz. Bu da basit bir kural olarak aklınızda bulunsun. dört ile bölünebilme nedir? dört ile bölünebilme son iki basamağı sıfır sıfır veyahut da dördün bir katı olması lazım. Bir örnek verelim. yüz sayısı mesela. yüz sayısının son iki basamağı ne? sıfır. İkisi de sıfır olduğu için bu dörde tam bölünecek anlamına geliyor. Mesela yüz yirmi sekiz son iki basamağına baktım. yirmi sekiz dördün katıdır. O zaman tam bölünür. yüz yirmi dokuz olsaydı kaç kalacaktı? bir kalacaktı. beş ile bölünebilme son birler basamağı ya sıfır olacak ya da beş olacak. Mesela yüz yirmi beş sayısı, iki yüz otuz sayısı, bunlar tam, tam bölünebilen sayılar. Son basamak sıfır ve beş. Eğer yüz yirmi dokuz olmuş olsaydı birler basamağımız ne bizim? dokuz. E bu dokuzdan beş çıkartacak olursam ne kalır? dört. Demek ki bu sayının beş ile bölümden kalan dörttür diyeceksiniz ve işlemi tamamlayacaksınız. sekiz ile bölünebilme dörde benzer. Son üç basamağı sıfır, sıfır, sıfır veyahut da sekizin bir katı olması lazım. Örnek verelim bin sayısı. Bakın bin sayısına baktığınız zaman son üç basamağı ne? sıfır. Veyahut da yedi bin yüz yirmi sayısını verelim. yüz yirmi sayısı geliyor son üç basamağında. E bu da ne yapıyor? sekize tam bölünebilen bir sayıdır. Dolayısıyla kalan ne olacaktır? sıfır olacaktır. dokuz ile bölünebilme, dokuz ile bölünebilme üçün aynısıdır. Sadece dokuzun bir katı olması lazım. Daha demin biz ne yapmıştık? yüz yirmi altı sayısını yazmıştık değil mi? Bunun rakamlarını topla bir artı iki artı altı bize neyi verecektir? dokuz. dokuzun katı olduğu için kalan sıfırdır diyeceksiniz. on ile bölünebilmeye geldik. on ile bölünebilme en basit bölünebilme kurallarımızdan bir tanesi. Birler basamağı sıfır olacak. Onun dışında ne olursa olsun bize neyi verecek? Kalanı verecek. Mesela yedi yüz yirmi dört sayısı. E son basamağında ne var? dört var. O zaman on ile bölümden kalan dörttür. sekiz yüz yetmiş sayısı son basamak sıfır olduğu için on ile tam bölünebilir diyeceksiniz. Şimdi en afilli bölünebilme kurallarından bir tanesi on bir ile bölünebilme. Sağımız sünnet. Sağdan başlıyoruz. Bak sağdan bir sayının üstüne artı, diğerinin üstüne eksi, birinin üstüne artı, birinin üstüne eksi. Sağdan sola doğru artı, eksi, artı, eksi şeklinde yapıyorsunuz. Daha sonra artılı işlemleri kendi arasında. Artı üstüne koyduklarımız kim? dört ile bir. Bunları topladım.
Eksileri de kendi arasında topla. üç ile iki topla. Bu üç ile ikinin toplamı eksi grubunda olduğu için önüne bir eksi koyuyorum. Yani eksi beş gelecek toplamı. E beş eksi beş eşittir sıfır. Bu ne anlama geliyor? on bir ile tam bölünebilir. Yani kalan sıfırdır. Diyelim ki bu son topladığınız işlemin sonucu eksi dört geldi diyelim. Eksi dört geldiyse şunu yapıyorsunuz. Hangi bölünebilme kuralıyla uğraşıyorsunuz? on bir ile bölünebilme. E kalan negatif olmayacağı için siz bunun üstüne bir on bir ekliyorsunuz. Artı işlemi koyuyorsunuz. on bir ile dördü topluyorsunuz. Ne gelecek buradan size? yedi gelecek. O zaman diyeceksin ki on bir ile bölündüğü zaman o sayının yedi kalanını vermesi gerekiyordur diyeceksin. Tamam mıdır? Şimdi aralarında asal olan çarpanlarla ilgili bölünebilme kuralları. Şimdi altı ile bölünebilme, iki ve üçün tam bölünebilme kurallarına bakmamız lazım. Şimdi altı sayısı iki ile üçün çarpımı oluşur. on iki sayısı üç ve dört. on beş sayısı üç ve beş. on sekiz iki ile dokuzun çarpımı. otuz üç ile onun çarpımından, kırk beş de beş ile dokuzun çarpımı. Neden bunları seçtik hocam? otuz dediğimiz ifade altı ile beşin çarpımından oluşan bir sayı. Neden bunların bölünebilme kurallarına bakmıyoruz? Şimdi siz altı ile bölünebilme kuralı gördünüz mü? Görmediniz. Nedir bu altı sayısı? iki ile üçün bölümünden oluşan bir ifadedir. Çarpımından oluşan bir ifadedir. Yani senin hem beşin bölünebilme kuralını, hem üçün bölünebilme kuralını, hem de ikinin bölünebilme kuralını uygulaman lazım. Ama gelir de üç ve on diye ayırırsan bu çarpma işlemini siz sadece onun bölünebilme kuralıyla ve üçün bölünebilme kuralıyla uğraşırsınız. İşleminiz daha basit olur. Bu şekilde kafanız karışır. Çünkü üç tane bölünebilme kuralı uygulamış olacaksınız. Genel ağırlıklı çarpanlarını ayırırken bölünebilme kuralları olanları tercih etmenizi tavsiye ederim. Nasıl kullanacağımızı hemen öğrenelim. Rakamları farklı işaretle, rakamları farklı dedi. Hemen bak yıldız attım. Sen de yıldız at çözerken. üç A yedi bir sayısının üç ile tam bölündüğünü biliyormuşuz. A'nın alabileceği değerler toplamı nelerdir? O zaman yaz. üç A yedi bir. Şimdi ben ne yapıyorum? Bu, bunun rakamlarının toplamının üçün tam katı olmasını istiyorum. O zaman diyorum ki ben kırmızıya geçelim hemen daha rahat görün. Rakamları tek tek toplamak yerine üçün katı olanları ele. Mesela üç var burada. Direkt ben bunu ne yapacağım? Ben eleyeceğim. Uğraşma. yedi ile birin toplamı ne yaptı? sekiz. sekiz üstüne bir A sayısı ekleyeceğim. Ve bu kimin katı olması lazım? üçün tam katı olması lazım. Şimdi sekizin üstüne bir sayı koyacağım. Ne koyarsam üçün bir katı olur? bir. Aferin Furkan. sekiz artı bir ne yapar?
dokuz yaptı. Demek ki A sayısına bir geldi. Şimdi A'yı buldun mu? Bir daha değer vermeye kalkma. Kaçın bölünebilme kuralıyla uğraşıyorsun sen? üç ile bölünebilme. Üstüne üç ekleyerek git. birin üstüne üç ekle dört. üç ekle yedi. üç ekle on. Burada dur. Niye? Çünkü sen rakam arıyorsun. on dediğin şey bir doğal sayı oldu. O zaman onda kalacaksın. bir, dört, yedi işlemlerini alabiliyor muyuz? Bakıyoruz. Neye yıldız atmıştık biz? Rakamlarımız farklı olsun istiyordu. Şimdi sayının içerisinde üç var mı? Var. yedi var mı? Var. bir var mı? Var. O zaman A'da bir seçemezsin. Çünkü var zaten. yedi seçemezsin. Var zaten. Seçebileceğin şey ne? A'nın sadece dört olması gerektiğidir. Bunu unutma. Yıldız attığın şeylere tekrar dön bak. Neyi yıldız attınız? Soruda o yıldız attığın yerler önemli olacak çünkü senin için. yedi, üç, beş C sayısının dört ile bölümünden kalan bir ise C sayısının alabileceği değerleri bulunuz. Ne demiştik dört ile bölünebilme kuralında? yetmiş üç, beş C sayısında son iki basamak dördün katı olursa tam bölünür demiştik. Şimdi düşün, ellilerde dördün katı olan sayı nedir? Mesela elli iki dörde tam bölünebilen bir sayıdır. dört ekle elli altı. Demek ki ellilerde iki tane işlemimiz var. Ne dedi burada? dört ile bölümden kalan nedir? bir. O zaman bunların her birinin üstüne bir ekle. Bak bu ne oldu? elli üç oldu. Bu ne oldu? elli yedi oldu. Demek ki C sayısını alabileceği değerlerden bir tanesi üçtür. Bir tanesi nedir? yedidir. Bak bakalım rakamları farklıymış mı, kullanmış mı? Kullanmamış. O zaman A, C sayısını alabileceği değerleri nelerdir? üç ve yedidir. Toplam sonrasında toplamları ne olacak? on olacak diyorsun. Tamam mıdır? Bakın bir tane daha soru geldi. Ne diyor? yirmi bir basamaklı bir sayı vermiş. O da sayımız nasıl? yedi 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 diye gidiyor. Nokta nokta diye koymuş. dokuz ile bölümünden kalanı bul demiş. dokuz ile bölümünden kalan neydi? Tüm rakamları topla. Şimdi sen ne yapman lazımdı? yedi artı yedi artı nokta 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 yedi. Amele gibi buradan yirmi bir tane yedi toplaman gerekiyor değil mi? Amelelik yapma. Değil mi? Enayi değiliz. Diyoruz ki biz yirmi bir tane çarpı yedi dediğim zaman bunların toplamını zaten ne yapmış olacaksın? Ulaşmış olacaksın. E ne yapabilirsin burada? Çarparsın ikisini. yedi kere bir yedi. yedi kere iki on dört. Şimdi şunu da yapabilirsin. Dersin ki hocam yüz kırk yediyi bulduktan sonra ben bu yüz kırk yediyi bölerim dokuza, kalan nedir bulurum. Bunu yapma şansına sahipsin. Ama ne demiştik? Rakamlar toplamı dokuzun katıysa tam bölünür. Onun dışında ne verir? Kalan verir. Devam et. De ki ben biri, dördü ve yediyi bir toplayayım. Ne getiriyor bana?
dört ile yediyi topladım on bir. Bir daha ne yaptı? on iki. Bu şunu da yapabilirsin. on ikiyi dokuza bölürsün. Böldüm. Bir kere dokuz. dokuz kalan ne? üç. Ama sendeki on ikinin rakamlarını da topla. bir artı iki ne geldi? üç. dokuzdan küçük bir sayı elde ettin artık. Demek ki senin üç kalanındır. İki farklı yöntemle yapabilirsin. İstersen böl toplamın sonucunu, istersen rakamların toplamaya devam et bulduğun sonuçların. Kalan neyse zaten odur. Ama dokuzdan küçük bir sayı elde etmeye dikkat edin. Özen gösterin. Evet. Bir işlem vermiş size bakın. İki tane sayının çarpımı üstüne bir sayı eklemiş. beş ile bölümünden kalanı sorun demiş. Şimdi burada uzun uzun işlem yapmıyorsunuz. İşte bin iki yüz yetmiş üç ile beş yüz yetmiş biri çarpıp yüz yirmi sekizin üstüne ekleyip sonra o sonucu beş ile bölmüyoruz. Ne yapıyoruz? Kalandan kalan bulma. Yani şunu diyeceksiniz. Biz bin iki yüz yetmiş üç sayısının beş ile bölümünden ne kalıyor? Hemen son basamağını kontrol et. Ne son basamağı? üç. Demek ki bin iki yüz yetmiş üç sayısının beş ile bölümünden kalan üçtür. O zaman artık bin iki yüz yetmiş üç sayısının yerine ben üç yazıyorum. Yazdım. Devam ediyorum. beş yüz yetmiş bir son basamak ne? bir. O zaman beş ile bölümden kalan birdir. beş yüz yetmiş bir yerine bir yazıyorum. yüz yirmi sekiz son basamağı sekiz. sekizden beş çıkart. Ne kaldı? üç. Demek ki bunun bölümünden kalan da üçtür. üç kere bir üç. üç tane geldi altı. Hemen bunu beşe böl. bir kere beş. beş. Kalan ne? bir. Bakın işlemi on beş yirmi saniyede yapmış oldunuz. Daha da basitleştirmiş oldunuz. Buna dikkat edin. Bunun ismi nedir? Kalandan kalan bulma diyorsunuz. Devam ediyorum. Rakamları farklı beş basamaklı bir sayı vermiş. on ile bölümünden kalan altıdır. Bu sayının üç ile tam bölünebilmesi için A'nın alabileceği kaç farklı değer vardır? Bakın on ile bölümünden kalanı size zaten vermiş bu arkadaş. Ne vermiş? altı. O zaman ne anlama geliyor bu? Demek ki üç A beş altıdaki şu B sayısının altı olduğunu adam sana bağırıyor. Gel bunu buraya yaz diyor. O zaman git yaz. Yazdık. Şimdi ne yapacaksın? üç ile tam bölünebilmesi için. Neydi üç ile tam bölünebilme? Rakamları toplamı üçün katı olması lazım bu sayının, değil mi? altı üçün katıdır ele. altı üçün katıdır ele. üç de üçün katıdır ele. A sayısıyla beş sayısının toplamı bana üçün tam katını vermesi lazım. E beşin üstüne ne ekleyeceksin? bir. üç ekle dört. üç ekle yedi. Bize rakamları farklı demiş mi? Bak rakamları farklı demiş. O zaman biz burada hangi sayıyı alabiliyoruz ya da alamıyoruz diye bakmamız lazım. E bir var mı rakamlarda? Yok. dört var mı rakamlarda? Yok. yedi var mı rakamlarda? Yok. O zaman bu üç sayıyı da A sayısı ne yapabilir? Alabilir. Devam edelim.
Rakamları farklı dört basamaklı bir sayı vermiş. on ile tam bölünebiliyor demiş. Aynı sayının beş ile bölümü yerine dokuz ile bölümü olacak arkadaşlar. Yanlış yazılmış. dokuz ile bölümünden kalan iki ise A sayısının alabileceği değerler nelerdir? Başlıyorum. on ile tam bölündüğünü söylediğine göre bas bas bağıran şey nedir? C'nin sıfır olduğudur. Artık oraya biz ne yazacağız? sıfır yazacağız. Aynı sayının dokuz ile bölümden kalan ikidir. O zaman bu da şu anlama geliyor. Gel bunun rakamlarını bir topla. on bir artı A eşittir dokuzun katından iki fazla. Burada biz ne yapacağız? iki sayısını karşıya atacağız. dokuz artı A dokuzun tam katı olabilmesi için A'nın ya sıfır olması lazım ya da ne olması lazım? dokuz olması lazım. Bakıyorum A sayısı nerede? Yüzler basamağında sıfır değerini alabilir. dokuz değerini alabilir. Rakamlar farklı demiş mi? Evet, rakamları farklı demiş. Burada sıfır var mı? Var. Bakın burada bir sıfır var. O zaman A sıfır olamaz. Sadece kim olabilir? dokuz olabilir diyorsunuz ve A'yı oradan dokuz seçiyorsunuz. Yine kalandan kalan bulma sorusu bakın arkadaşlar. Bir A doğal sayısı beş ile bölümünde kalan üçtür. A kare artı dört A artı yedi ifadesinin beş ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi burada A kare artı dört A artı yedi. Şimdi A doğal sayısını bilmeniz için hocam ben bunun yerine ne yazacağım demeyi düşünmenize gerek yok. Kalanımız ne bizim? üç. O zaman A'nın yerine kimi yazıyorsunuz artık? üç sayısını yazıyorsunuz. Yaz. üçün karesi artı dört çarpı üç artı yedi. Bunun beş ile bölümünden kalanını arayacağız. O zaman şu işlemi tamamla. dokuz artı on iki artı yedi. Bunun toplamı ne yaptı? yirmi sekiz yaptı. yirmi sekizi kime böleceğim? beşe böleceğim. Kaç kere var burada? beş kere beş. yirmi beş. Kalan ne? üç. Demek ki kalan nedir? üçtür. Başka türlü nasıl yapabiliriz? yirmi sekiz. Birler basamağı sekizdi ya. sekizden beşi çıkartıyorduk. Ne yapıyorduk? üç yapıyorduk. Demek ki oradan da kısa yoldan bulabilirsiniz. Evet, rakamları farklı dört basamaklı bir sayı vermiş. on beş ile bölümden kalan on dört olduğuna göre bakın önemli bir sorudur arkadaşlar. Güzel bir soru. Burada dikkat etmeniz gereken şey on dört. Bak on dördü işaretledim. Niye? Kalan on beş ile bölümden kalan olduğu için on, kalan şu anda on beşten küçük durumda. Şimdi aralarında asal iki tane sayının çarpımından oluşuyor on beş. Hangi sayılar? üç ve beş sayısının çarpımından oluşuyor. Doğru mudur? O zaman diyorum ki beş A üç B sayısında A ve B'yi bulabilmek için önce birler basamağını bulmam gerekiyor. Yani B sayısını. Hangi bölünebilme kuralını kullanarak bulabilirim ben onu? beşi. Ondan sonra rakamlar toplamını kullanarak da A sayısını bulacağım. Fakat neye dikkat etmemiz gerekiyordu? Kalan sayısı olan on dörde. Şimdi üç sayısıyla beş sayısı on dörtten nasıl sayılar?
Küçük sayılar. Demek ki on dördü ben önce kime böleceğim? üçe böleceğim. Nedir? dört kere üç on iki. Kalan ne? iki. Bu ne anlama geliyor? beş A üç B sayısının üç ile bölümünden kalan ikidir anlamına geliyor. Bunu kullanacağız şimdi. Bu bir cepte dursun. on dört sayısını kime böleceğim? beşe böleceğim. Kaç kere var? iki kere var. on. Kalan ne? dört. Bu da şu anlama geliyor. beş A üç B sayısının beş ile bölümünden kalan dörttür anlamına geliyor. O zaman şunu düşüneceksin. B sayısına değer verirken bölümünden kalan dört olduğuna göre beş A üç dört olabilir. beş A üç beş olabilir. Bakıyorum rakamlar farklı diyor. Ben bununla uğraşmama gerek yok. Çünkü biri beş, biri beş. İki tane rakam ne oldu? O, özür diliyorum. Orası dokuz olacak arkadaşlar. Orayı bir silelim. Şurası dokuz olacak. Tamam, devam ediyoruz. Rakamlar farklı oldu şimdi. Devam ediyoruz. Şimdi sıra neye geldi? üç ile bölebilme kuralından A'yı bulmaya. Şimdi üçün katı olanları eleyeceğim. Bakın üçün katı üçtür, eledim. beş ile dördün toplamı dokuz, üçün katı eledim. Demek ki A sayısı üçün katından kaç fazla olması gerekiyordu? iki fazla olması gerekiyordu. Al bunu karşıya gönder. A eksi iki eşittir üçün tam katı. O zaman A'nın ne olması lazım? iki olması lazım ki ikiden iki çıksın sıfır. sıfır da bir üçün katıdır. üç ekle beş. üç ekle ne oldu? sekiz oldu. Rakamları farklı dediği için buradan kimi alamam? beşi alamam. iki ve sekizi seçeceğiz buradan. Devam edelim. dokuz üçün katı, üç üçün katı eledim. beş artı A üçün tam katından iki fazla olması gerekiyor. Bunu karşıya attım. üç artı A üçün tam katı olması gerekiyor. O zaman bu arkadaş sıfır, üç, altı, dokuz değerlerinden bir tanesi olabilir. Ama üç, dokuzu seçemem. Çünkü üç ve dokuz zaten rakamlarından bir tanesiydi. sıfır ve altıyı seçeceğim. E diyor ki A artı B'nin en büyük değerini seç diyor. Biz burada B'yi ne bulduk? dokuz. dokuzun üstüne kimi ekleyeceğim ben burada en büyük olarak? altı ekleyeceğim. Toplam ne geldi? on beş. Burada kimi seçtik? B'de dört. Seçebileceğim en büyük değer de sekiz. sekiz artı dört eşittir ne oldu? on iki oldu. Demek ki benim alabilecek en büyük değerler toplamı on beştir diyorsunuz arkadaşlar. Bölünebilme kuralları bu kadar. Gördüğünüz gibi çok basit bir konu. Bol bol tekrar etmeyi unutmayın. Videoları izlemeyi unutmayın. Videoları izlerken abone olmayı ve yorum yapmayı da unutmayın. Hoşça kalın. Malamat Akademi ile kalın.